Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinin setinden paylaştığı yepyeni görüntülerle geldim arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuzun heyecanla izlediğimiz dizimiz olan Yemin dizisinin setinden olan en muhteşem sahnelerinin en muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sizler de Dizi Haber kanalıma destek ol olmaya devam edip kanalımı izlemeye devam etseniz çok mutlu olurum. Şimdiden desteğiniz için de hepinize ayrı ayrılıkta teşekkür ederim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.